Sevgili arkadaşlar, hepiniz Game Development Days iki bin yirmi iki yarışmacı bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Ben Mete Onur. Dilerseniz bugün hep beraber göz atacağımız kısımlara bakalım. Bugün program ve detaylar, söyleşiler, eğitimler, yarışma ve puanlama kriterleri hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şu an ekranlarınızda etkinlik programımızı görebilirsiniz. Sarı yıldızlar söyleşileri, mor yıldızlar ise eğitimleri temsil etmekte. Pazar günü erken bir saatte dokuzda hakem heyetinin oyunları incelemesiyle başlayacak ve on beş otuzda kapanış töreniyle etkinliğimizi noktalayacağız. Şimdi söyleşilerimize bir bakalım. Koray hocamız moderatörlüğünde pazartesi günü Eşref Bektaş, Talha Karataş ve Faik Kurşunoğlu'nun katılımıyla gerçekleşecek bir açık oturum ile etkinliğimize başlıyoruz. Salı Alpen Manas'ı, Çarşamba Havelsan'ı, Perşembe Doğukan Koray Dörtkaş ve Oğuzhan Bora Altun Seçen'i, Cuma Mobidiktum'u, Cumartesi ise Selçuk Geçer'i konuk ediyoruz. Selçuk Geçer hakkında şöyle bir bilgi vermem gerekiyor. Biz kendisinden olumlu bir geri dönüş aldık ancak saati henüz belli değil. Belli olunca sizlere haber vereceğiz. Şu an ise ekranlarınızda olacak eğitimleri görüyorsunuz. Her ne kadar ekranda on adeti gözükse de toplamda on iki adet eğitimimiz olacak. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Şimdi ise sırada yarışmamız var. Yarışmamızın teması uzay. Kuralları ise ekranlarda görebilirsiniz. İlk kuralımız UnrealEngine, Unity ve Blender kullanabilirsiniz. İkinci kuralımız bir takım en fazla üç kişiden oluşmalıdır. Bu üç kişiye takımınızın koçu dahil değildir. Üçüncü kuralımız hazır aset kullanabilirsiniz. Blender'dan geliştirdiğiniz materyallerle ekstra puan kazanabilirsiniz. Dördüncü kuralımız sunum süreniz beş dakikadır. Fakat bazı oyunların sunum süresinin beş dakikadan fazla sürebileceğini tahmin ediyoruz. Bu yüzden ekstra süreli alabilirsiniz. Beşinci kuralımız söyleşi ve eğitimleri izleyen takımlara ekstra puan verilecektir. Burada da şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Açılışımız ve Alpen Manas'ın söyleşisi okul saatlerine denk geldiği için buralardan kimseye puan verilmeyecektir. Herkes için daha adil olması için böyle bir plan düşündük. Şimdi ise çok önemli bir kısma geldik. Bu da Zoom takım adı. Takım no'larınız sizlerle paylaşılacak ve Zoom'a katıldığınız zaman isimlerinizi ekranda gördüğünüz gibi yapmanız gerekiyor. Size verilen takım adı örneğin G D D yüz bir, alt tire ve isminizi yazmanız gerekiyor. Burada söylemem gereken başka bir şey ise getireceğiniz izleyicilerle alakalı. Bir sonraki slaytta sizlere güzel bir haberimiz var. Bu slayta geçtikten sonra bu slayta tekrardan geri döneceğiz. Ve bu güzel haberimiz de takım üyesinden fazla izleyici getirene ekstra puan vereceğiz. Örnek olarak üç kişilik takım bir kişi daha getirme durumunda on beş puan alacak. altı kişi katılırsa otuz puan alacak. Sayıları kadar getirirlerse on puan alacaklar. Bir sonraki slaytta ise bunu bir örnek halinde göreceğiz. Fakat dilerseniz bir önceki slaytımıza geri dönelim.
Pazartesi ve salı günkü hariç söyleşilerimiz okul saatleri dışına denk geldiği için o, o söyleşilerde ve diğer eğitimlerde yoklama alınacak. Ve bu yoklamalarda sizlerin ekstradan getireceği katılımcılar da yoklamaya dahil edilecek. Sizin getireceğiniz katılımcılar aynı sizin gibi takım nosunu yazarak, alt tire bırakarak ve kendi isimlerini yazarak gelmeliler. Aksi takdirde onlar sizin ekstra getirdiğiniz izleyiciler olarak sayılmayacaklar. Şimdi ise ekstra puan izleme cetvelimizi ekranlarınızda görebilirsiniz. Örneğin G D D sıfır sıfır iki takımının üye sayısı üç, izleyici sayısı ise altı ve dolayısıyla otuz puan alıyorlar. G D D sıfır sıfır üç bir kişiden oluşuyor ve bir izleyici getirmiş. Alacağı puan on. G D D sıfır sıfır dört iki kişiden oluşuyor. üç izleyici getirdiği takdirde on beş puan alıyor. G D D sıfır sıfır beş üç üyeye sahip. dört izleyici, dört izleyici getiriyor ve on beş puanın sahibi oluyor. Şimdi ise puanlama kriterlerini ekranlarınızda görebilirsiniz. Oyununuzun özgünlüğü bir ila yüz puan arasında değerlendirilecektir. Blender özel tasarım bir ile elli puan arasında. Oyunun hikayesi ve tema bir ila elli puan arasında. Oyun mekaniğinin çalışması bir ila elli puan arasında. Oyunda ses, müzik kullanımı bir ila elli puan arasında. Burada önemli bir bilgi de vermem gerekiyor. Oyunlarınızda kullanacağınız müziklere telif hakkında dikkat, dikkat ederseniz çok seviniriz. YouTube hesabımızda paylaşılacağından dolayı telif hakkı bizim için önemli. Oyunun ekonomik fırsat kazanabilmesi bir ila elli puan arasında. Buradan kastettiğimiz ise oyununuz gerçek hayatta satılabilir mi? Bu da bizim için önemli. Son olarak eğitim ve söyleşi puanı. Ondan zaten az önce bahsettim. Burada da puanlama kriterlerinin tablo halini görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve iyi yarışmalar.